Ben kalkayım mı?
Hadi görebiliyor musun?
Var var, on gigabayt yerim var.
Tamam. Şimdi arkadaşlar mide ve bağırsakları besleyen arterler aorta abdominalis'ten çıkan truncus coeliacus, arteria mesenterica superior ve arteria mesenterica inferior'un dallarıdır.
E şarjlar mı?
Truncus coeliacus'tan geçen ders biraz bahsetmiştik. Pankreas pakette yok değil mi? Truncus coeliacus arkadaşlar şu gördüğümüz şu gördüğümüz arter arkadaşlar. Bu arterin aslında şöyle yukarıya doğru bir tane daha çıkan dalı var. Şu şekilde. Buna biz arteria gastrica sinistra diyeceğiz yukarıya doğru çıkan. Truncus coeliacus'tan çıkan üç tane temel dal var. Arteria gastrica sinistra, arteria lienalis ya da splenica. Bu tarafa doğru ilerleyen ise arteria hepatis communis. Tamam mı arkadaşlar? Arteria hepatis communis. Arteria hepatis communis ikiye ayrılır arkadaşlar ilerleyince. Şu yukarıya doğru çıkacak olan, şu şekilde yukarıya doğru ilerleyecek olan dalı arteria hepatica propria, aşağı doğru inen dalı ise şu, şu gördüğümüz dal arteria gastroduodenalis. Arteria gastroduodenalis. Ve buradan devam eden dal yine ikiye ayrılacak arkadaşlar. Şu arteria pancreaticoduodenalis. Burada gördüğümüz superior kısmı. Ama bu arteria pancreaticoduodenalis öyle bir arter ki bakın size şu şekilde anlatayım. Ee, superioru, inferioru, anterioru, posterioru var. Yani burası arteria pancreaticoduodenalis superior, anterior. Şu arkada bir dal daha olması lazım. Burada çizilmemiş. Superior, posterior. Aynı şekilde şu alttan da gelecek bir dal var. Ki o da zaten arteria mesenterica superior'un dalı. Arteria pancreaticoduodenalis inferior. Onun da hem öne hem arkaya dallanan e, küçük arter dalları var. Tamam mı? Hem ön tarafında hem arka tarafında bu pancreaticoduodenalis var. Peki arteria pancreaticoduodenalis'in superior'un ve inferior'un bizim için önemi ne? Arteria mesenterica superior'un ve truncus coeliacus'un birbiriyle anastomozlaşan dalları bunlar. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Şu gördüğümüzde arteria gastroomentalis dextra dediğimiz dal. Şimdi buradan devam edelim arka tarafa doğru. Şu göreceği, şu gördüğümüzde arkadaşlar arteria mesenterica superior. Arteria mesenterica superior'un hemen yanındaki vena mesenterica superior. Şu aşağıdan gelen vena mesenterica inferior. Şu ise vena splenica. Vena splenica ve vena mesenterica inferior birleşir. Ve ardından vena mesenterica superior'la bunlar birleşerek nereye drene olurlar? Vena porta'ya. Vena porta'ya, tamam mı? Bu vena porta, şu vena mesenterica superior, vena mesenterica inferior ve vena splenica. Bu, bunlar birleşerek neye drene olacaklar demek ki? Vena porta'ya drene olacaklar. Vena porta'yı oluşturacaklar. Vena porta'da Ligamentum hepatoduodenale diye bir ligamentten bahsettim hocam. Karaciğerden mideye doğru uzanan bir ligament. Bunları da az sonra kitaptan da gösteririm e, merak olan arkadaşlar için. O ligamentin içerisinde seyreden üç yapıdan birisi vena portadır, birisi ductus choledochus'tur, diğeri ise buradan yukarıya doğru çıkan arter dediğimiz arteria hepatica propria'dır, tamam mı? Zaten burada aslında bu üç yapıyı görmüş oluyorsunuz. Arteria mesenterica superior'a geldiğimiz zaman bunun altı tane dalı olacak. Birisi şuraya hemen geldiği gibi şuradan ayrılan, buradan aşağıdan bu bahsettiğimiz arterle birleşen arteria pancreaticoduodenalis inferior. Pancreaticoduodenalis inferior var. Onun dışında ince bağırsaklara giden dalları var. Ileales ve jejunales dediğimiz. Jejunales var önce. Sonra ileales var. Bunlar çoklu dallar. Ardından da tam ileumla kolonun birleşme noktasına doğru gelen ileokolika var. Şu kısımlar belki diyebiliriz. Bu kısmın derininde diyebiliriz. Ardından da ne olacak arkadaşlar? Şu gördüğümüz kolonun e, ascendens kısmını besleyen colica dextra olacak ve colica media olacak. Bakalım hemen. Şurası gördüğümüz gibi. Bakın şu yukarıdan geliyor. Yukarıdan geliyor arkadaşlar. Şu e, colica e, dextra'nın, şurası da daha çok colica media'ya doğru giden dallar. Daha sonra bu colica media'ya doğru giden dallar nereye kadar besleyecekler arkadaşlar? Kolon transversum'un distal bir bölü üçüne kadar. Ya da e, proksimal iki bölü üçünü besleyecekler. Yani buraya kadar besleyecekler. Buradan sonrasını ne besleyecek? Arteria mesenterica inferior'un dalları. Hemen çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın arteria mesenterica inferior ve onun dalları. Bu kolonun e, sol tarafına doğru, yani kolon e, descendens'e doğru gelen dallara ne diyeceğiz? Colica sinistra. Daha sonra kolon sigmoideum'a da doğru gidenler sigmoidales dediğimiz dallar. Ardından da rectalis superior'u verecek. Rectalis superior e, nerenin? Mesenterica inferior'un verdiği en aşağıdaki dal. Rectalis superior. Peki rectalis media ve rectalis e, inferior nereden çıkacak? Rectalis media e, iliaca interna'nın e, bir doğrudan dalı olarak çıkacak. Rectalis inferior da yine e, o bölgeden iliaca interna'dan çıkan dallardan çıkacaktır. Tamam mı? Rectalis inferior ve media iliaca'dan gelecek. Bunun bizim için önemi neydi az önce? Aynı durumu venler için düşüneceğiz. O zaman bunlardan bu üstte bahsettiklerim, yani mesenterica superior, mesenterica inferior, inferior'la bahsettiklerim nereye boşalacak? Bakın. Mesenterica inferior'un ve superior'un dalları gelip vena porta'ya. Ama rectalis media ve inferior drene olacağı yer neresidir? Normal portal dolaşımdır venleri olarak düşündüğümüz zaman. Onun dışında buranın bir de e, innervasyonu var. İnnervasyon dediğimiz zaman e, Şöyle ki buradan arkadaşlar sindirim sisteminde kolon transversumun distal bir bölü üçüne geldiğimiz hatta kadar, ki buraya kanın bölüm noktası diye geçer bazı kitaplarda. Bu hatta kadar tüm parasempatiklerin nervus vagus'tan alır. Buradan sonrası ise S iki S dört segmentleri arasından çıkan nervi erigentesler. Tamam mı? Buradan sonrası nervi erigentes, buradan öncesi nervus vagus. Yani buraya işaret konulur. İlgili bölgenin parasempatik e, innervasyon yapan sinirin adı nedir denirse nervus vagus diyeceğiz. Buraya işaret konulup ilgili bölgenin parasempatik innervasyonunu yapan e, sinirler neler derse nervi erigentes ya da S iki S dört segmentinden çıkan parasempatik lifler diyeceğiz. Tamam mı? Aklımızda bulunsun. Sempatikler zaten truncus sympathicus, üst taraf e, splagnik sinirlerden bahsetmiştir hoca. Splagnicus major, minor ve invus'tan bahsetmiştir. Alt tarafa doğru işte plexuslar vesaire yaparak bunlar sempatik innervasyonu sağlıyor. Burada kaldı mı başka bir şey? Yok. Eğer isterseniz biraz da kitap üzerinden gösterelim. Çünkü maket üzerinde çizimler tam olmadığı için. Hazır buradayken önce e, şuradaki bahsettiğimiz damarlanmayı anlatalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Şu gördüğümüz aorta abdominalis. Arteria mesenterica inferior'u görüyorsunuz. Arteria mesenterica inferior'un verdiği en alttaki dal ne olacaktı? Ne demiştik biz? Arteria rectalis superior demiştik. Tamam mı?
Arkadaşlar bir duyurum var.
Evet.
Artık laboratuvara girerken biz buraya bir tane sistem yaptık. Kimliklerinizi okutmayı unutmayın. Tamam mı? Çıkarken de yine okutacaksınız çıkış diye.
Tüm kayıtlara da geçmiş oldu. Tüm kayıtlarda da var.
Bugün dahil mi hocam?
Artık hiçbir şekilde esnemezsiniz onu.
Hayır.
Bakın gördüğünüz gibi en altta verdiği dal ne? Rectalis superior ve rektumun üst tarafını gördüğünüz gibi alıyor. Ama bakın rectalis inferior ve rectalis media şu mu? Evet. Rectalis inferior ve media nereden geliyor? Bakın. Gördüğünüz gibi ee, şu gördüğünüz iliaca communis, şu iliaca interna. Iliaca interna'dan direkt çıkan dal rectalis media. Şu ise pudenda interna'dan çıkan bir dal rectalis inferior. Tamam mı? Bunların aynı şekilde venlerine baktığımız zaman rectalis superior nereden geliyor? Vena mesenterica inferior'dan geliyor. Nereye drene olacak gidip? Vena porta'ya drene olacak. Bakın buradan çıkıp hemen gösterelim. Buradan çıkıp gördüğünüz gibi şuraya, buradan da portaya drene olacak. Şu e, vena mesenterica inferior. Peki rectalis media ve şu gördüğünüz rectalis inferior. Rectalis media'ya bakalım nerede çizmişler. Rectalis media. Rectalis inferior ve media ise iliaca interna yoluyla nereye drene olacak? Direkt vena cava inferior'a drene olacak. Tamam mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Kaval dolaşımla portal dolaşım arasındaki anastomozlar dediğimiz bunlar. İşte şurada bakın bunlar anastomoz yapıyor. Biz bu hatta ne demiştik? Şurası linea cutanea. Şurası da linea anorectalis demiştik. İkisinin arasında kalan hat Zona hemoroidalis. Gördüğünüz gibi hemoroidlerin oluştuğu yerlerde bu ven plexusları var. Bunlar arasındaki basınç farkından dolayı neler oluşmuş oluyor? Bu e, hemoroid dediğimiz yapılar oluşmuş oluyor. Şimdi bakalım biraz daha üst tarafından da anlatalım. Bakın arkadaşlar, truncus coeliacus'u görüyoruz. Tamam mı? En üstte çıkan truncus coeliacus'tur. Aorta abdominalis üç dalında. Şu gördüğümüz truncus coeliacus. Üst tarafa doğru çıkan dalla ne demiştik? Gastrica sinistra, hepatica communis, diğeri ise lienalis'tir. Biraz aşağı tarafa doğru indiğimiz zaman neyi göreceğiz arkadaşlar? Aşağı tarafa doğru indiğimiz zaman mesenterica superior'u göreceğiz değil mi? Bakın arteria mesenterica superior, arteria mesenterica superior'un dallarından bahsetmiş. Bakın pancreatica duodenalis inferiores demiş. Ramus anterioru ve posterioru demiş. Çünkü bu ramus anterior'un şuradan şu şekilde geriye doğru dalın çıktığını düşünelim. Ramus anterior şu şekilde önünde kalırken ramus posterior bu şekilde arkasında kalacak. Tamam mı? Ramus posterior burada, anterior burada. Neyin bu? Pancreatica duodenalis inferior'un. Devam ediyoruz. Diğer dalları işte burada göstermiş. Bakın e, jejunales et ileales demiş. Ve burada çizerken de zaten kendisi de o az önce söylediğim farklar vardı ya, hani ark sayısı e, jejunumda daha azken bakın bir tane iki tane ark var. Burada daha çok üç beş, üç dört tane ark var denilir kaynaklarda. Gördüğünüz gibi daha fazla ark var. Arteria arcuata dediğimiz damarlar ve arteria rectalar, şu gördüklerimiz. Nerede daha uzun dedik? Jejunumda daha uzun, ileumda ise daha kısa. Tamam mı? Bunlar hem teorikte hem pratikte karşınıza çıkabilecek sorular. Aklınızda bulunsun. Ee, daha sonra gördüğümüz yerden aşağı doğru inelim bakalım. Burada şeyin damarlarından bahsetmiş. Burada şeyi göstermemiş ama mesenterica inferior'u göstermemiş. Evet. Şurada da mesenterica inferior'u göstermiş arkadaşlar. Mesenterica superior'un bakın son verdiği dallar artık nereye gidecekti? Bakın iliocolica'yı verdi. Sonra colica dextra'yı da verdi buraya. Sonra da colica media'yı verecek. Yukarıya doğru giden dalı. Burada var mı, çizilmiş mi? Evet. Şu da colica media kesilmiş burada. Tamam mı arkadaşlar? Colica media'yı ve dextra'yı kim verdi? Arteria mesenterica superior. Yani hani az önce söyledim ya, buraya işaret koyup innervasyonu kimin tarafından yapılır denir diye ya da buraya. Aynı şekilde işaret konulup hangi damarın dalları besler denilir. Arteria mesenterica superior diyeceğiz. Buraya konulursa işaret arteria mesenterica inferior diyeceğiz. Eğer buraya konulursa truncus coeliacus diyeceğiz. Tamam. Devam ediyoruz. Buradan da mesenterica inferior'un dallarına bakalım. Mesenterica inferior'un üç tane dalından bahsettik. Önce kolonun sol tarafına, descendens kısmına dal verecek. Colica sinistra'yı görüyoruz ve onun dallarını görüyoruz. Daha sonra sigmoidea dediğimiz çoğul dalları görüyoruz ve rectalis superior dediğimiz dalı görüyoruz. Tamam mı?
Rectalis inferior ve media ise nereden gelecekti?
Iliaca
Iliaca interna'dan. Media iliaca interna'dan direkt dalı, rectalis inferior ise pudenda interna'dan ayrılan bir dal.
pudenta
Yani burada beslenmesi ve innervasyonu çok önemli. Aklınızda bulunsun. Zaten tüm oluşan e, farklılıklar da bunlardan dolayı oluşuyor. Bakalım buradan. Bakın vena splenica'yı görüyorsunuz. Vena mesenterica inferior görüyorsunuz. Şu makettekinin çizilmiş hali yani. Mesenterica inferior geliyor. Splenica ile birleşiyor. Her ikisi beraber mesenterica superior ile birleşip vena porta hepatis'i oluşturuyor. Tamam. Vena porta hepatis. Bunun yanında hangi kanal ve hangi damarla birlikte ligamentum hepatoduodenale'yi oluşturacaktı? İçinde olacaktı. Bir tane arter vardı karaciğere giden.
Hepatis propria.
Hepatica propria. Bir de kanal vardı. Neyin kanalı? Koledok kanalı. Ductus choledochus. Tamam mı? Onun da çizimi vardır. Hemen onu da bulalım.
Orada herhalde. Hocam arkada kaldı herhalde.
Bu tarafta mı?
Yok, diğer tarafa doğru geçince. Şurada. Şu sayfalardan birindeydi sanki. Şu olabilir mi?
Ha, yani şu üçünün ligamentle sarılı olduğunu düşünün. Yani ligamentle sarılı şeklinde bulmaya çalışıyordum ama bu üçünün ligamentle sarılı olduğunu düşünün. Zaten siz omentum minus'u, omentum majus'u gördükten sonra bunları biraz daha net anlayacaksınız. Var mı arkadaşlar sorusu?